Brawl Stars'a devam. Bakalım Brawl Stars'ta neler var. Oo. Şöyle 1120 yapalım. Knockout. X'de Samet. X'de Samet. Böyle şöyle götürelim seni. Abicim. Ben dayak atmayı çok severim. Orada mısın? İlk turu kazandık. Gelene gidene vuracağım. Gel lan buraya. Yes, maç bitti. Süper destansı. Destansı derken bu çıktı. Aa. Mesela şöyle yapalım. Hesaplaşmada tek olacağım. Herkes tek. Samet birinci. Oo, gel buraya. Gel buraya hemen. Bir tane aldın demek. Gel buraya. Gel buraya. Hayır ya. Artı 2 ne? Artı 2 toplayabildim ya. Tek hesaplaşma çok zor.
Oğlum bu ikide bir burada oluyor ya. Hayır, biz gelme. Biz gelme. 2 tamam. Oğlum 2 2 çok zor ya. Ben tek hesaplaşmada oynamayayım. Bu böyle olacaksa aşamalı oynamam ben. Boss savaşı. Boss da çok zor. Aa, Dinamik 2'de oynamayacağım ben. Hayır. Dinamik 2 çok kötü ya. Sıkıldım Dinamik 2'den. Şuraya geleyim.
Evet arkadaşlar. Hala şu oluyor ya. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Aa, hadi bitir. Bitmiyor. Git. Git boss. Boss'tan nefret ediyorum. Tiksiniyorum da. Gel. Geç. Yeter. Bomba savaşı. Pom. Pom. Pom ve bam. Kazandık. Arkadaşlar çok zordu ya. Savaş topunda mı oynayalım arkadaşlar? Bu savaşı kötü. Yani savaş topunda. Tamam savaş. X Samet Revenge ve Mortis Yusuf. Mortis ne alakam? Adam dinamiki ama Mortis yeniliyor. Dinamiki olmak istemiyorum. Aa gol. Mortis Yusuf attı. Kazandık. Karakterimi değiştireceğim arkadaşlar ya. Ne yapayım Edgar mı? Emz yapacağım.
Emz. Bitir burayı Emz. Oo.
I'm only here for the trophies. Hashtag winning.
Yes, attım gol.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hadi hızlıca gol atın arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Hadi git. Git git. Oh. Ya. Oğlum bir gol atmak çok mu zor ya? Alt tarafı gol atıp bitecek. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Yoksa video eklenmez. Gerizekalı. İki golle benden ya. İşte bu. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hepinize bay bay. Bekle hediyemi de alayım. Süper Ender. Ne oluyor? Neyse. Evet arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.